Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an çok önemli bir konuya geldik. Ben de burada permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom konularını işleyeceğiz ve 15 videoda ben sana anlatacağım bunu. Ve önemli bir konu çünkü TYT'de ve AYT'de 2 tane soru geliyor. Yani 2 2 bir de binomdan toplam 5 soru geliyor. Yani bir trigonometri kadar, bir türev kadar, bir fonksiyonlar kadar önemli bir konu. Mutlaka eksiksiz bir şekilde önce sen çözüp sonra birlikte çözerek ilerlemeye çalışalım arkadaşlar. Burada sana konu özeti olarak sadece soru üzerinde verebileceğim kavramlar var. Çünkü hani en başta şöyle anlatabileceğim durumları zaten örnek üzerinden de anlatmak durumundayım. Bu da zaten soru çözerek olacak. Hani bir konu anlatım kısmımızı direkt arkadaşlar soru üzerinden vereceğiz. Sadece binom konusunda ben sana ayrıntılı bir konu anlatımı yapacağım ama onun dışında hepsini soru çözerek ilerleteceğim. Şimdi hazırsak başlayalım. Ben çok heyecanlıyım. Sen de mutlaka öylesindir. Ona geçmeden önce kanalımı takip etmiyorsan mutlaka takip ederek beni bildirimlerini açarak arkadaşlar bir nebze daha yukarı taşıyabilirsin. Hazırsak başlayalım hadi. İlk kısımda arkadaşlar saymanın temel ilkeleriyle başlayacağız. Saymanın temel ilkesinden bir tanesi şu. Arada V bağlacı gördüğün sayma yönteminde arkadaşlar çarpma kullanıyorsun. Arada veya bağlacı gördüğün çarpma toplama ilkesini kullanıyorsun. Saymada toplamayı kullanmış oluyorsun. Şimdi bize bu soru onunla ilgili. 7 tane tişört verilmiş, 5 tane pantolon verilmiş. Bir tişört, bir pantolon kaç farklı şekilde seçilebilir? Arada ne var? Veya bağlacı var. Veya bağlacını arkadaşlar ben toplayacağım. Yani 7 ile 5'i topladığım zaman 12 farklı şekilde seçilebileceğini söyleyebiliriz. Geldik ikinci sorumuza. Ahmet televizyonda aynı saatte bulunan 4 farklı kanaldaki dizilerden 2 farklı kanaldaki haber programından bir tanesini kaç farklı şekilde seçip izleyebilir demiş. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Ahmet ne yapacak? Ya dizi seçecek ya da arkadaşlar kanaldaki haber programını seçecek. Kaç tane kanal var? Dizi var. Dizilerde arkadaşlar 4 tane var. Sonra kanalda haber programı kaç tane? 2 tane. Bunlardan bir tanesini seçecek değil mi? O zaman 4 artı 2'den 6 taneden birini seçer diyorsun. Birini seçer. Bu kadar. Toplamayı burada veya vermemiş ama sen hani zaten önde 6 tane seçenek var. Bunlardan bir tanesi seçeceksin. O da 6 tane durum olarak karşıma çıkacaktır. Geldim 3. sorumuza. İşte 6 doktor 8 hemşire arasından her meslek grubunda birer kişi Heh, tamam geldi. 2 birer kişi alınarak 2 kişilik birer kişi alacaksın sen. 2 kişilik bir ekip kaç farklı şekilde oluşturulabilir demiş. Şöyle alalım arkadaşlar. Doktorlardan bir tane seçtik. Hemşirelerden bir tane seçersek her bir durum farklı bir durum karşılayacağından dolayı burada çarpma yapman lazım. Hocam neden böyle anladık? Hemen gel sana örnek vereyim. Doktorlarımız doktor 1, doktor 2, doktor 3, doktor 4, doktor 5 ve doktor 6 olsun. Hemşirelerimiz hemşire 1, hemşire böyle uzun uzun yazmayayım. Hemşire 7 ve hemşire 8 gelsin. Atıyorum burada arkadaşlar bir tane doktorla kaç farklı hemşire seçebilirsin? 8 farklı hemşire seçebilirsin. İkinci doktorla yine 8 tane hemşire seçebilirsin. Böyle 8 tane 8'i 6 defa yan yana topladığın için 6 kere 8 48. Yani hepsini böyle hesaplamak yerine biz çarpma yöntemi bunu kısa yoldan bulmuş oluyoruz. Cevap 48 gelecek. Dördüncü sorudayız. Bir lokantada 3 çeşit çorba, 5 çeşit ana yemek ve 2 çeşit tatlı bulunmaktadır. Bir çorba, bir ana yemek, bir tatlı kaç farklı şekilde seçilebilir ve arada ne var arkadaşlar? V bağlacı var. O halde şunu diyeceksin. 3 çarpı 5 çarpı 2 şeklinde seçebilirsin. Bunlar da çarptığımız zaman 30 farklı şekilde seçimi yapabiliriz. Şimdi geldik yol sorularının mantığına. A şehrinden B şehrine 4 farklı yolda, B şehrinden C şehrine 3 farklı yolda gidilmektedir. Şimdi A şehrinden C şehrine kaç farklı yolda gidilebilir demiş arkadaşlar. Ben C'ye giderken B'ye uğramak zorundayım değil mi? Buradan 4 tane yolum var. Buradan da 3 tane yolum var. Çarptığım zaman 12 geldi. Hocam neden çarpma kullandık? Biz burada çarpma kullandığımızı nereden anlıyoruz? Burada arkadaşlar eğer ki yollar birbirine bağımlıysa şunu yazalım. Yollar birbirine bağımlıysa ise çarpma yöntemi kullan diyelim. Bağımlı olup olmadığını nereden anlıyorsun? Yani ben bu yolu seçtim, bu yoldan gittim. Yine ben bu yolu seçtim, buradan gittim ve bu yolu seçtim, böyle gittim. Bu yolu kullandığım zaman 3 tane durum karşıma çıktı. Orta alttaki yolu kullanırsam bir böyle gelir, bir böyle gelir, bir de böyle gelir arkadaşlar. Buradan da 3 tane seçenek geldi. Her durum için 3 seçenek geldiğinden dolayı 4 çarpı 3'ten 12 tane seçeneğim olduğunu söyleyebiliriz. O halde yol sorularında unutma. Yollar birbirine bağımlıysa mutlaka çarpıyorsun. A şehrinden C şehrine dönüşte ve gidişte kullanılan yollar dönüşte kullanılmamak şartıyla kaç farklı şekilde gidip gelinebilir? Bakın arkadaşlar şu demiş bakın. Gidişte kullanılan yollar dönüşte kullanılmamak şartıyla, yani ben kullandığım yolları bir daha kullanmayacağım. Kaç farklı şekilde yolla gidip dönülebilir demiş. O zaman şöyle başlayalım. Pardon, bir de burada gidip dönülebilir demiş. Çok özür. Sadece biz gidilmeyi bulduk. 12. 12 farklı şekilde de gelirsek arkadaşlar 4 farklı şekilde gidip geri gelebiliyoruz. Geldik buraya. Şimdi ben burada 12 tane şekilde gittim, değil mi?
12 tane gidişim var, sorun yok. Ben o yolu gidişte kullandığım yolları kullanmayacağım. Atıyorum ben bunu ve bunu kullandım arkadaşlar. Bunları kullanmayacağım. Dönüşte ise kırmızı yolu kullanmayacağımdan dolayı iki tane seçeneğim var. Yine dönüşte arkadaşlar bu bir tane yolu kullanmayacağımdan dolayı 3 tane seçeneğim var. Ve bunların çarpımı 12 çarpı 6 70 seçenek olarak karşıma çıkacak. Geldik. A şehrinden C şehrine gidişte kullanılan güzergah dönüşte kullanılmamak. Bak güzergahla kullanılan yollar farklı. Kaç farklı şekilde gidip dönülebilir. Şimdi ben giderken 12 farklı şekilde gittim ve güzergahım bu oldu. Bu güzergahı kullanma diyor bana. Ama şunu kullanabilirim dönüşte. Abi alım şöyle kullanabilirim. Sıkıntı yok. Ama ben şunu kullanamayacağım. Yine aynı yolu kullanıp ilerleyebilirim. Ya da şöyle yapabilirim. Bunu alıp böyle gidebilirim. Yani dönüşte kullandığım yolu kullanırım. Sorun yok ama aynı yolu kullanmamam lazım. Ben gelişim 12 tane farklı şekildeydi. Dönüşüm de o zaman aynı güzergahı kullanmayacağımdan dolayı. Bak yukarıdaki sorudan tamamen farklı. Yukarıdaki soru neydi? Gelişte kullanılan yollar kullanılmamak şartıyla diyordu. Burada da arkadaşlar güzergahtaki yollar kullanılması. Yani aynı güzergahta gitmedi. Yani ben bu yolu kullanabilirim ama diğer yolu kullanmayabilirim. İkisini kullanmak zorunda değilim. İkisini kullanmayacağım. Bir tanesini kullanabilirim yani. Dönüşte 11 tane yolum var. 132 farklı şekilde ben gidip geri dönebilirim. Şimdi geldik bu sayfanın son sorusuna. A şehrinden B şehrine 3 farklı yoldan, B şehrinden 4, tamam. Burada da arkadaşlar 3 farklı yola gidilmiş. A şehrinden C şehrine kaç farklı yola gidilebilir demiş. Şimdi bunun gidilme meselesi arkadaşlar. Bunlar birbirine bağımlı yollar. Yani 3 çarpı 4 diyorsun. Ve dışarıdaki yolun içerideki yollarla bilgisi yok. Yani ben A'dan C'ye giderken B'ye uğramak şartıyla gidersem bu iki yolu kullanırım. Ama B'ye uğramayacaksam dışarıdaki yolu kullanırım. Yani bunların birbirine bağlı bir durumu yok. Dışarıdaki yollar da ayrı bir durum olduğu için düzenlersek burası 12 artı 3'ten 15 farklı yolla gidilebilir. A'dan C şehrine kaç farklı yolla geri dönülebilir demiş. Yani ben 15 farklı yolla gidip 15 farklı yolla geri dönebilirim. Çünkü bir özellik söylememiş bana. 15 çarpı 15'te 225 gelecekti. Evet gençler, senle 225. 5 demiş geldi. O 337. sayfayı bitirmiş olduk. Şimdi geçelim 338. sayfamıza. Orada da yine konu özetli, yani ben sana soru anlatırken konuda anlatmış oluyorum zaten. O şekilde ilerleyeceğiz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Güle güle.